Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Bugün de 5. dersimizi yapıyoruz. Bunları yazdık. Siz de üstüne bastıra bastıra, tekrar ede ede bunları öğrenebilirsiniz. Hafta içi her gün saat 10.30'da. Şöyle bir şey diyorum. Hocam ben bazı harfleri karıştırıyorum. Evet, birbirine benzeyenler olabilir. O yüzden çok okumanız lazım. Öyle 3 defa değil. 5, 10, 15, 20, bugün, yarın, öbürsü gün. Böyle zaman geçtikçe artık karıştırmak isteseniz bile karıştıramazsınız. Niye? Çok iyi gözleriniz alıştı artık harflere. Evet. Harfler üstünleri geçtik. Üstün alıştırmalardayız artık. Artık kelime kelime, ayet ayete geçmeye başladık. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yazıyordu burada? D, R, K, D, R, K, D, R, C, D, R, C, V, R, D, V, R, D. Bakın R olmaz. R demeyin sakın. Ra. Kalın harfler A'lı okutuyor. V, R, D. V, Z, N. Bakın V, Z, N. Ra, Z, K. Ra, Z, K. Z, peltek. Z, H, B. H, yani bu H içinizden gelecek. H, normal H. H olmaz, boğazdan olmaz, içinizden. Z, bu da peltek. Ne demek peltek? Dilin ucunu ön dişlere bastırıyorsun. Yani ön dişlere biraz ısırıyorsun. Z, V, H, B, M, S, L, M, S, L. S peltek diyoruz değil mi? M, S, L, Ş, K, R, Ş, K, R. Şimdi seri okuyorum. Siz de bunu tekrar edin. Ama siz de sesli söyleyin. Bakarak değil sadece. Ben söyleyeyim, siz de sesli söyleyin. D, R, K, D, R, K, D, R, C, D, R, C, V, Z, V, R, D, V, R, D, V, Z, N, V, Z, N, R, Z, K, R, Z, K, Z, peltek, Z, H, B, Z, H, B, M, S, L, M, S, L, Ş, K, R, Ş, K, R. Evet. Video burada bitiyor ama siz videoyu tekrar tekrar izleye izleye bunları ezberleyin inşallah. Selamun Aleyküm.